Runner ile bottom ring arasındaki çalışma boşluğunun ölçümü. Çapı sıfır olup her noktada aynı sonucu almamız lazım. Bu çalışma boşluğunun runner dönerken suyun mukavemetiyle, gücüyle yatak boşluğunun dışına çıkmaması için merkezinde dönmesini sağlar. Aynı zamanda her yıl almamızdaki diğer bir sebep de aşınma varsa görebilmemizi sağlar. Türbin durduğunda taşıyıcı yatak üzerine durur. Sağa sola herhangi bir tarafa yatar. Çok az bir şey. Yataklara yaslanır. Taşıyıcı yatak ve üst kılavuz yataklara yaslanır. O boşlukları aldığımızda türbinin hangi tarafa yaslandığını da boşluktan ölçüp görebiliriz. Ayar kanadının alt ve üst çalışma boşlukları, bypass'tan suyu açtığınızda salyangozu doldurabilmesi için ayar kanadının alt ve üst boşlukları farklı santrallerde farklı uygulamalar olabiliyor. Bizim santralde alt ve üstte sızdırmazlık contası kullanılmıştır. Suyun akışına göre Diyarbakır D ölçüsü buradan alınıyor. C ölçüsü buradan alınıyor. Ayar kanadı bottom ring'e sürtmemesi lazım ve head cover'a upper ring'e sürtmemesi lazım. Ama sürtmeden de çalışabilir, o boşluğun olması lazım. Orta milde head cover'a bağlı ayar kanadı kolu ve yataklamaları var. Bottom ring'e yataklaması var. Her iki yatak arasında, üç yatak arasında ayar kanadı %0 ile %100 arasında açılıp kapanıp gücü istediğin şekilde ayarlayabilirsin set değeri vererek.
Ayar kanadının kapalı pozisyon ölçüleri 3 noktadan alınır. En yukarıdan değil, en yukarıdan bir 5-6 santim aşağı inersin. Oradan alırsın. Metal metale %100 sızdırmazı sağlamalı. Ama şu anda burası 0. 0.05 santim girmiyor. Orta pozisyondan alırsın. 0.05 girmiyor. Bir de alttan en üst noktaya doğru 5-6 santim yukarıya çıkarsın. Oradan almaya çalışırsın. Oradan da gelmiyor. 0.05 girmediği için 0 kabul ediliyor. Metal metale %100 sıfır sızdırma sağlayabilmek için ayar kanadının normalde servo motorun stroke boyunu kapandıktan sonra ön gerilme ayarını şiir pinlerinin kırılmayacak derecede biraz daha baskı yaptırarak 20 bar, 30 bar gibi baskıyla metal metale sıfır sızdırması sağlamalı. Kapalı pozisyon ölçüsü bu şekilde.